Hepinize selamlar dostlar. Ben Mehmet. Biliyorsunuz bundan birkaç ay önce size internetten yatırımsız para kazanmayla hakkında bir video çekmiştim ve bu bir link TL kısaltmasıydı. Yani link kısaltarak yapıyorduk bu işi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. O benim bahsetmiş olduğum site ne yazık ki ödeme yapmamak için sizlere şey yapmış, yani birkaç kişiyi banlamış, ban atmış. Onun dışında kanalıma hoş geldiniz bu arada. Biraz sinirliyim, kusura bakmayın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Benim hani o videoda bahsettiğim ikinci bir dediğim olay vardı. İkinci site var demiştim. O site zaten yıllardan beri aktif bir şekilde yapıyor. Ve ödemelerini düzenli şekilde alabiliyorsunuz. Biliyorsunuz oyun kanalıyım. Onun yanı sıra da böyle para kazanmayla ilgili, işte oyun indirmeyle ilgili falan videolar çekiyorum. Eğer bu tip olaylar sizin dikkatinizi çekiyorsa tam yerindesiniz, tam adresindesiniz. Abone olabilir, bildirimleri açabilir, like atabilir, hatta dilerseniz yorumlarda bile kendinize ne çekmemi istiyorsanız onu söyleyebilirsiniz. Bugüne kadar çekmiş olduğum birkaç tane video tabii ki de şurada var, site tanıtımları da hakkında. Buraya gelip arkadaşlar buradan kazanabilirsiniz. Fakat dediğim gibi Link TL kapandı. Kapatma kararıyla kapandı. Hatta kapanmadı ama ismi değişti. Yeni bir isimle bu sektörde bulunuyorlar şu anda. Onun dışında dediğim gibi PND bu site arkadaşlar kapandı. Bu hani o kesin. Bunu kapatma kararı aldılar. Bu da dediğim gibi başka bir isimle şu an şey yapıyor. Kullanıma geçti. Benim size arkadaşlar bahsedeceğim site tabii ki de BCVD sitesi olacak. Bu site arkadaşlar mükemmel bir site. Yani ben yıllardan beri size aldım. Ödemeleri de göstereceğim, şeyleri de göstereceğim. Çok üstüne düştüğüm bir site değil. Neden değil? Çünkü hani sürekli böyle işte link oluşturmanız lazım. Onun dışında video çekmeniz lazım. İndirme siteniz varsa indirme sitenize linklerinizi koyun. Benim sitem olmadığı için sadece bir blogger'ım var. O blogu da paylaşabiliyorum ancak linkleri. Ona rağmen işte şu anda gördüğünüz gibi şöyle bir tıklama oranları almışım. Bu tıklama oranlarında tabii ki şu CPM dediğimiz arkadaşlar olay şöyle oluyor. Bu Türkiye için geçerli ve benim gördüğünüz gibi gösterimlerimin hepsi Türkiye'den olmuş. Ama bunlar yurt dışı olsaydı ben en son bir tane gördüm, şok oldum daha doğrusu, öyle söyleyeyim size. 90 dolardı yani 1000 tıklamaya 90 dolar veriyordu. Ben şaşırdım kaldım. Yanlış hatırlamıyorsam Ukrayna mıydı, Avusturya mıydı, öyle bir şeydi galiba ama tam emin değilim. 90 şey veriyordu arkadaşlar, tıklama veriyordu. Ama tabii o tıklamanın da öyle olabilmesi için o ülkeden sürekli tıklama gelmesi lazım ki o biraz zor. Ama dediğim gibi şu anda mesela ben 145 gösterime yaklaşık olarak şu kadar bir şey almışım. Hatta bunu da değerini size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bunu 25 cent olarak kabul edelim. Bakalım 25 cent bugün Bugün bize ne kazandırmış bu site, onu size göstereceğim. 0,25 dediğimizde bu site bana bugün arkadaşlar 6 lira, hatta 7 lira diyelim, 7 lira kazandırmış. Ki daha günün bitmedi. Daha saat gördüğünüz gibi bu civarda. Onun dışında dediğim gibi güzel bir site. Yıllardan beri ödemesini alıyorum. Hatta size şöyle göstereceğim ödeme şeylerimi de. Aa, yapma ama ya. Yapma ama be. Şöyle hemen bir giriş yapayım arkadaşlar ben. Benim çift doğrulama olduğu için şöyle de şu maile bakmayın. En son sinirlendiğim için öyle bir mail adresi aldım. Kanalın kendi mail adresi değil arkadaşlar bu. Bunu da söylemiş olayım. Ne diyor da? CVD. Girelim bakalım. Evet. Burada da size ödemeleri bakın arkadaşlar, bu ödemesini verdikten sonraki kazandığım gösteriyor şu an burada. Bu da arkadaşlar toplamda bu siteden aldığım ödemeyi görüyorsunuz. Ödeme limitleri de belki ben bunun videosunu çekmişimdir YouTube'da, emin değilim ama emin olamadığım için tekrar en baştan göstermeye çalışıyorum. Ödeme limitleri banka hesabını yapıyor. Ben genelde banka hesabını alıyorum. İsterseniz Bitcoin olarak da alabilirsiniz. Ödemesini yapıyor. Onu da bir kere almıştım. Tabii bu hesapta değil, başka hesapta almıştım onu. Çift ödeme hesabı olarak kullandım bunu. Payoneer'ı valla ben kullanmadım ama kullanmak da ne bileyim biraz garip çünkü 50 dolar diyor yani. Bilmiyorum, kullanır mısınız kullanmaz mısınız, size kalmış bir şey, kullanabilirsiniz tabii ki de. Bu arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anki kazancım, yani ödendikten sonraki bu bekleme dediği hiç beklemedi benim ödemem, direkt yattı. Bu arkadaşlar toplam ödenen limit ki ödediği, yani ödediği, bu da bunu da katıyor arkadaşlar. Bununla bunun birleşimi olan bu. Bakalım toplamda ne kadar kazanmışız bu siteden, onu da göstereyim size. Şöyle yapalım. Toplamda 900 lira de. 900 lira kazanmışım. Dolar kuru bilmem ne ıt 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 derken 900 lira kazanmış gözüküyoruz. Onun dışında arkadaşlar şey de var bunun. Bakın onu da göstereyim size. Kendi sitenizde reklam da koyabiliyorsunuz. Böyle bannerlar koyabiliyorsunuz. Da bulamadım. Şimdi nerede olduğunu bilmiyorum tam. Yani ilgilenmediğim için diyorum ya. Hani sistem olmadığı için yapamıyorum. Onun dışında işte böyle bildirimleri falan var. Güzel bildirimler atıyor. Videonun açıklama linkini koyacağım arkadaşlar sitenin. Oradan direkt Labs diye girip kayıt olduğunuzda vallahi kaçtı? 0.50 cent mi? 0.70 cent mi? Öyle bir şeyden bahsediyor ama tam emin değilim. Öyle bir tutar mı ne başlatıyor galiba.
Gerçi aktiflik sağladığınızda alabiliyorsunuz onu. Güzel bir site arkadaşlar. Eğer varsa böyle bir indirme siteniz ya da kullandığınız bir TikTok hesabınız, hani az önceki o anlattığım videoda da hani ödeme yapmayan banlan dediğim yerde de anlattığım gibi, eğer bir Instagram story falan bir şeyler paylaşıyorsanız, bir sosyal medya ağınız varsa ve azıcık da kitleniz varsa, yani sizin için seçilmiş kaptan diyebilirim bunun için. Yani girin, kullanın. En azından şu rakamları yakaladığınızda gerçekten de hoşunuza gidecektir. Yani çünkü size bir kazanç sağlayacak. Atıyorum bir para kazanma kanalı oluşturmuşsunuzdur. Orada da tanıtabilirsiniz. Bunun dışında şöyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum bir video çektiniz. Videonun açıklama kısmında işte sosyal medya ağlarınızı ekleyeceksiniz. Onun linkini buradan gelip şöyle kısaltıp, yani atıyorum işte mesela ben bunu paylaştım. Bak buradan gel abi kopya yapıştır. <laughs> Olmadı ya, dur. Şöyle yapalım mesela. Atıyorum neyi paylaşayım ben size mesela, diyelim ki benim Twitch kanalım var, tamam mı? Twitch kanalımdaki benim ile Twitch'ten gelip bulsunlar diye atıyorum, geldim kopya dedim buradan. Buradan da buraya geçtim. Ve şuraya arkadaşlar şunu yapıştırdım. Tamam mı? Kısalt dedim. Ve bu kısalttığımı da alıp işte çekeceğim videonun altına koyabilirim. Neyse efendim, bugünlük benden bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ama tabii ki dediğim gibi eğer bu tip içeriklerin gelmesini isterseniz like atıp yorumlarda da hangisini çekmemi isterseniz yorum yapıp yani başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.